Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Euro iki bin yirmi finali İtalya İngiltere kadrolarını kuracağız. Daha fazla bu tarz videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün de final vakti sonunda, e, geldi artık. Gruplar bitti. Son on altı bitti, çeyrek final, yarı final falan bitti arkadaşlar ve artık final aşamasında İtalya ve İngiltere. Yorumlara skor tahminlerinizi yazın arkadaşlar. Bence İtalya kazanır diyorum. İtalya bırakmaz finalde. iki bir ya da üç birlik skorla İtalya kazanır diyorum. Siz de yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu gece de Copa America finali oynandı. Orada da Arjantin kazandı arkadaşlar. Hemen videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, kalede Donnarumma'yı kullanacağız. İtalya'nın kalecisi gerçekten çok iyi bir isim. üç yüz elli iki bin coins'e kaleci Donnarumma'yı alacağız ve hemen sağ beke geçelim. Evet arkadaşlar, sağ bek İngiltere'den olacak. İngiltere'nin sağ beki Kyle Walker. Normalde Alexander Arnold daha çok oynuyordu o mevkide ama galiba sakat. Euro iki bin yirmide hiç görmedim çünkü. Evet arkadaşlar, bir tane teklif var ama biz bunu alıyoruz. yüz doksan beş bine aldık ve hemen bir diğer oyuncumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk stoperimiz İtalya'nın stoperi yine Chiellini olacak. Gerçekten Chiellini ve Bonucci çok iyi anlaşıyor. Diğer stoperimiz de Bonucci olacak arkadaşlar. Hemen diğer stoperi almaya geçelim. Hatta videoyu kesmeye gerek yok. Şöyle Bonucci'yi yazdık. Bonucci yazıyorum. seksen üç seksen beş arası pozisyon stoper. Tamam, şöyle bir arayalım. dört yüz kırk üç bin. Bu oyuncuların da fiyatı galiba artmış ya. Finale kaldıkları için mi bilmiyorum ama Donnarumma'nın fiyatı da bayağı yüksekti. iki yüz yetmiş beş bin, iki yüz elli sekiz bin alalım arkadaşlar. Hemen sol bek oyuncumuza geçelim. Evet arkadaşlar, sol, sol bekte Luke Shaw'u kullanacağız. Normalde arkadaşlar İtalya'dan Spinazzola'yı kullanırdım ama çok kötü bir sakatlık geçirdi. Çapraz bağları koptu sanırım. Birkaç ay sahalardan uzak olacak. Geçmiş olsun diyoruz Spinazzola'ya. iki yüz kırk bine de Luke Shaw'u alıyoruz ve hemen kadromuzu dizmeye geçeceğiz arkadaşlar şimdi. Evet, ilk on bire geçelim ve kaleye tabii ki de Donnarumma'yı alıyoruz. Sol beke Luke Shaw, stoperin ilkine Chiellini, diğerine de Bonucci'yi koyacağız. Ve sağ beke de Kyle Walker. Evet arkadaşlar, defans hattı bu şekilde oldu. Chiellini, Bonucci ve Donnarumma çok güzel bir anlaşma sağladı orada. Bakalım orta saha oyuncularımız nasıl olacak. Hemen orta sahaya geçelim.
Evet arkadaşlar, ilk orta saha oyuncumuz Verratti. Bunun da fiyatı artmış. üç yüz otuz iki bin falan arkadaşlar. Kesin bu iki ülkenin oyuncuları arttı arkadaşlar fiyatları. Finale kaldıkları için. Hemen diğer oyuncumuza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer orta sahamız Henderson. Henderson'a Verratti. Orta sahalarımız arkadaşlar iki yüz dört bin coin ise İngiltere'nin oyuncusu Henderson'ı da alıyoruz ve bir diğer oyuncumuza geçelim. Evet arkadaşlar, iki yüz elli bine de Mount'u alacağım ama paranın yeteceğinden emin değilim. Daha forvet hattı da var. Forvet hattında da çok iyi oyuncular var. Oyuncuların fiyatları hep artmış. Bakalım kadronun sonunu nasıl getireceğiz. Ee, para yetmezse de artık takımımdan bir tane oyuncuyu satabilirim. Ee, hiç sorun olmaz zaten. Bunları yeniden satınca yeniden alabilirim. Para yetmezse bakalım neler olacak. iki yüz elli bin coins'e de Mason Mount'u alıyoruz arkadaşlar. Ofansif orta sahamıza ve hemen kadromuza geçelim. Evet arkadaşlar, kadroyu dizeceğiz hemen. Bakın Beckham kalabilir aslında. <laughs> Çünkü İngiltere efsanesi. Evet, diğeri pozisyonu M D O yapalım. Henderson olacak. Ve ofansif orta saha oyuncumuz da Mason Mount olacak. Evet arkadaşlar. yüz on üçe yüz doksan üç şu an. yüz doksan üç değil doksan üç. İşte bu şekilde arkadaşlar orta sahalarla beraber anlaşmalar, bazı oyuncular anlaşıyor. Verratti, Chiellini, Bonucci ve Donnarumma ve Henderson'da da Walker anlaşıyor. Shaw ve Mount elit değil. Onlar da elit yapabilirim ama dediğim gibi şu oyuncular bir halledelim bakalım para yetecek mi? Hemen oyunculara geçelim. Evet arkadaşlar, Insigne'yi de iki yüz on iki bine alacağız. Hemen iki yüz on iki bine alalım ve sağ kanat oyuncumuza geçelim. Evet arkadaşlar, Chiesa'nın fiyatını görüyorsunuz, dört yüz dört bin tamı tamına. Bakalım altı yüz bin Harry Kane'i almak için yetecek mi arkadaşlar? Bu anı sizlerle beraber yaşayalım. Kane yazıyoruz. Fiyatını açalım. Evet, farklı Kane'ler çıktı. Bunun geni kaçtı acaba? seksen sekiz falan mı? seksen yedi, seksen sekiz civarı falan bir şey galiba. Şöyle pozisyonu santrafor yapalım. seksen altı da olabilir. Bakalım şöyle. Evet, oh be. dört yüz doksan üç bine var. Bir anda kadro yetişmeyecek sandım ama çok şükür yetişti. Harry Kane'in fiyatı düşük yani. Chiesa bile dört yüz bin, Kane dört yüz doksan üç bin. Şöyle hepsi zaten sabit fiyat. Alalım ve kadromuzu dizmeye geçeceğiz arkadaşlar şimdi.
Şöyle kadromuza geçiyoruz. Sağ kanada Chiesa'yı koyacağız. Pozisyonunu şöyle M F nerede? Burada M F yaptık. Chiesa sağ kanat oynayacak. Sol kanatta Insigne ve Santrafor'da da Harry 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 Kane. Levent Özçelik'in anlatımıyla. Evet arkadaşlar, yüz sekize seksen altı Mount'la e, Luke Shaw'ı arttırmaya paramız yeter mi bilmiyorum. Büyük ihtimalle yeter. Bir beş bin daha verdim. seksen iki bin. Evet, Mount'u seksen yaptık ve dinamik bir fotoğraf oldu. Parayı da tam yetiştirdim. Çok güzel bir hesaplama. Buna da arkadaşlar evet seksen yapıyoruz. Tam altı bin kaldı ve bunun da dinamik fotoğrafı. Güzel bir kadro kurduk arkadaşlar yine. Yine bir final. Yine ama Chiesa varmış ya. Chiesa'yı unuttuk arkadaşlar. Para da yetmeyecek artık Chiesa. seksenlik olamayacak maalesef ki. Tek altın oyuncu Chiesa arkadaşlar şu an paramız olmadığı için. Evet, gerçekten efsanevi bir kadro. Ya, yani çok şey başarabilecek bir kadro. Böyle bir kadro birleşse bütün kupaları kazanabilirler. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Dediğim gibi yorumlara yazmayı unutmayın. Ben İtalya'yı iki bir ya da üç bir kazanır diyorum. İtalya İngiltere'yi yener üç bir ya da iki bir diyorum. Siz de yorumlarınızı, e, tahminlerinizi yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.